Hocam, hocam.
Merhaba Asiye'cim.
Merhaba hocam. Ee, Doruk'a verdiğiniz ek ödevin teslim tarihi neydi acaba? Çünkü bugün devam edelim dedi ama benim yetiştirmem gereken başka bir iş var. Eğer vakit varsa yarın devam edelim diyeceğim.
Hangi ödev canım?
Empati ödevi hocam. Doruk'un ödevini yetersiz bulmuşsunuz galiba.
Ben hiç öyle bir şey hatırlamıyorum ama Doruk yetersiz bulduysa tamamlasın, bakarım tabii ki de. Bugün yarın fark etmez. Sen işini halledebilirsin canım.
Tamam, sağ olun hocam. Neyin peşinde bu? Doruk.
Ben gideyim o zaman, görüşürüz. Tamam, görüşürüz.
Ben de seni arıyordum.
Buyurun, buradayım.
Senin ödevinin devamı vardı değil mi?
Evet, var. Hatta ben de çıkışta bir şeyler atıştırırken devam ederiz diye düşünmüştüm eğer senin için de uygunsa tabii.
Hatırladığıma göre sen ödevi eksik yaptığın için Filiz Hoca sana ek ödev vermişti. Değil mi? Doğru mu hatırlıyorum?
Evet. Evet, aynen öyle oldu.
Peki bundan Filiz Hoca'nın haberi var mı? Çünkü hiç öyle ek ödev falan vermemiş. Ödev falan yoktu değil mi? Peki niye böyle bir şey yaptın?
Başka bir yol gelmedi aklıma.
Ne için?
Seninle vakit geçirebilmek için. Seni tanımak için. Eğer ödev var demeseydim bu dediklerimin hiçbirini okey demeyecektin. Diyecek miydin? Doğruyu söyle. Yavaş olsana.
Pardon ya.
İyi misin?
İyiyim.
Bunlar ne?
Banyo lifi.
Hepsi biraz fazla değil mi?
Satmak için arıyorum, yıkanmak için değil.
Satmak için mi?
Evet. Çıkışta mahalleden bir teyzeye vereceğim. Yarın tezgah çıkaracak. Para biriktirip eve çıkmak istiyoruz da.
Anladım. İyi para geçiyor mu bari eline?
E yani, hiç yoktan iyidir diyelim.
Anladım. Örmeyi seviyor musun peki?
Ne oldu? Yine yalandan ödev sorularına mı başladık?
Hayır canım, onunla ne alakası var ya? Eğer örmeyi sevmiyorsan hani para kazanman için başka bir yol bulabilir miyiz diye düşünüyordum.
Bulabilir miyiz derken?
Sen yani, senin için.
Yani ben başka bir yol bulamadım. Bir de sen düşün.
Buldum bile.
Ne buldun?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.